Alparslan evladım, kayaya kıyma. Öldüreceksen beni öldür.
Reisim ne ediyorsun? Görmüyor musun Alparslan herkesi delik deşik ediyor.
Uşaklar etmeyin. Alparslan hatırım için bağışla.
Benim ölümüme el kaldıran adamı mı bağışlayayım? Kahpelerle işbirliği yapan adamı.
Alparslan konunun senden hiç alakası yok. Haşmet'i inadından yaptı onu. He? Bağışla diyorum. Hatırım için he?
Bir dahakine evladının beynini yüzünde görürsün. İhanet eden herkes ölecek. Yerini seç.
Şimdi amcası, söyle Alparslan'a sorularıma cevap versin.
Alparslan, o şerefsizler ne istiyorlarsa ver.
Bu şerefsizler benden ancak bir şey alır. Canımı. Canım sana fedadır amcam.
Kalkma, kalkma.
Benim adım Alparslan Çakırbeyli. Façalı Haşmet'e söyle. İlyas Çakırbeyli'nin intikamı tüm Façalılar ölene kadar devam edecek.
İçeri gireceksiniz, kimliklerinizi göstereceksiniz. Hızır'ın yanında, yöresinde kim var sıkacaksınız. Umrumda değil. Hepsini infaz edip geleceksiniz. Size emrediyorum. Gidin, öldürün, gelin.
Emredersiniz efendim.
Sen de kimsin?
Alparslan Çakırbeyli. Öldürttüğün Ceylan Çakırbeyli'nin yeğeni.
Madem Haşmet olayı araştırıp bir sonuca varmak istiyor, benim için uygundur.
Eyvallah Hızır.
Benim için uygun değil.
Ne oluyor lan?
Sende bıçak var, onda yok. Eşit şartlara söz vermiştim. Elimden gelen bu.
Ulan Sboş, sen de mi sattın beni?
Bir kere de bir işi kendin yap da kim adam, kim suboş görelim derman.
Şunu ezeyim, sıra size de gelecek.
Kalk ulan köpek! Ben sana ne dedim? İnliye inliye gebereceksin demedim mi?
Burası cezaevi. Benim cezaevim. Burada ben kime yol verirsem o yaşar.
Bazıları yağma peşindedir. Bazıları dava. Senin gibiler hayat satın alır. Benim gibiler hayat alır.
Bana bir şey yapmayın. Ben hasta bakıcıyım.
Yaman Korkmaz'ı arıyoruz. Nerede?
Burada değiller. Gittiler.
Efendim Hızır Ali.
Alparslan, Yaman Korkmaz mekanı bastı.
Hangi mekanı?
Masayı bastı. Herkes içeride. Muhtemelen şu an babamların kafasında silah var. Burada benden başka kimse yok. Herkesi etkisiz hale getirdiler.
Tamam sen orada kal.
Kuzen telefonu kapatma.
Kubilay. Rıfkı'nın telefonu sende mi?
Durun çocuklar, sıkmayın. Bu önemli bir telefon. Alparslan'ın öldüğünü duysunlar, sonra sıkalım. Ne yaptınız Rıfkı? Alparslan öldü mü?
Ölmedim Yaman.
Bir dahaki sefere Alparslan'cığım. Şimdi meşgulüm. Ben seni daha sonra ararım. Bu Alparslan ticaretten hiç anlamıyor. İyi ki masadan atmışsınız. Aklınca Rıfkı ile bana ulaşacak. Rıfkı kim? Rıfkı geberdi. Ben oturmuşum kelle paça salonuna. O oturmuş kıtır ekmek diyor. Aa, bak görüntülü arıyor. Hadi son kez sizi bir görsün. Son kez amcalarını bir gör.
İyi. O zaman sen de son bir kez babanı gör. Şimdi ya dediklerimi yaparsın ya da burada öldürdüğüm bütün adamların gibi babanı öldürür. Sonra da gelir seni öldürürüm. Bir tercih yap.
Aslında babam yaşlı, hasta bir adam. Ölse ona da bir kurtuluş, bana da bir kurtuluş. Ama babasını ölüme terk etti diye arkamdan konuşmuşsunuz. Ayıp etmişsiniz. Şimdi ben sizin arkanızdan konuşacağım. Bu kadar kelle bir Alparslan etmedi diye. Anlaştık.
Toprak Bey, masada üç Çakırbeyli var. Evet. Ancak siz ikisini düşman edinebilirsiniz. Eğer Ünal Bey'e düşman değilseniz. Çünkü ben Ünal Bey'in koltuğunda oturuyorum. Liderin koltuğunda.
Sen kimsin lan? Züppe. Ha? Orada oturuyorum, burada oturuyorum. Bir de kalkıp şirket yönetecekmiş. Sevkiyat yapacakmış. Kime güveniyorsun? İki istihbaratçının gazına geldin, onlara mı güveniyorsun? Yoksa iki amcanın kabadayılığına mı güveniyorsun?
Toprakçım, şu anda Ünal Bey'le konuşuyorsun. Alparslan'la değil. Masanın lideriyle konuşurken daha dikkatli ol lütfen.
Masada lider mider yok. Toplantı bitmiştir.
Bu masada lider var ve liderin oylamaya sunmadan hadsizlik edeni öldürme hakkını kullandım. İtirazı olan varsa Ünal Bey geldiğinde kendisine iletebilir. Toplantı bitmiştir.
Madem bu süt kuzusuna söylenenler Hızır'a söylenmiş sayılıyor, o halde Hızır Çakırbeyli şunu iyi bilsin ki ben onu, komadaki kardeşini, oğlunu, metresinden doğacak çocuk erkekse onu ve hatta şu karşımda duran yeğenini teker teker öldüreceğim.
Buyurun Alparslan Bey. Önemli demişsiniz.
Önemli. Yaman Korkmaz ve adamları ekipleriniz tarafından alınmış.
Ee,
Eysi, onları almaya geldik.
anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok amirim. Siz o pislikleri bize teslim edin. Biz de çok fazla vaktinizi almayalım. Çıkalım gidelim.
Sen istihbarattan mısın, savcı mısın? Sen kimsin buradan böyle gelip adam alıp gidiyorsun?
Sorumlu bir vatandaş diyelim.
Daha çok sorumlu bir vatandaş gibi duruyorsun. Bence bir an önce burayı terk et.
İstediğimi alınca gideceğim.
Çocuklar atın bunları kapının önüne.
O sahip çıktığın itler karımı öldürdü. Vereceksin onları bana.
Sen kimsin lan bana hesap soracaksın? İndirin bunları aşağıya. O arkadaşların yanına koyun. Kendi aralarında konuşsunlar.
Alparslan! Bir karakol basmadığın kalmıştı. Eşkıya mısın lan sen?
Sizin yeğeniniz diye muhatap oldum. Ama hiç kusura bakmayın. Burası devlete meydan okunabilecek bir yer değil.
Haklısınız. Ne söyleseniz haklısınız. Ne yapsanız da haklısınız. Müsaade edin. İki çift laf da ben edeyim. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Öl lan öl! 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 Ya da öldür. Sen de kurtul, biz de kurtulalım.
Çocuklar ben rüya mı görüyorum yoksa aslan bizim kafese mi giriyor? Çocuklar ben size demedim mi? Bu gece illaki bir Çakırbeyli öldüreceğim dedim. Kime niyet, kime kısmet. Ha bir de kendi ayağıyla gelmiş.
Kendi ayağımla geldim. Ama seni öldürmeye geldim.